Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar.
Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Spintres Mod Runner'in üçüncü bölümünü oynayacağız. Şimdi hemen, hatta oyunun ismi de şu, bir yokuşu tırmanma bölümünü oynayacağız. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçtik arkadaşlar. Şimdi şurada bonus görevleri de ben size okuyayım. Birinci görev diyor, yokuş tepesine varmak için rotayı takip edin diyor. Pembe bir işaret olacak, biz onu takip edeceğiz. Bonus görevlerde şu, sürüş sırasında daima koptik kamerasını kullan diyor. Koptik kamerası yani arkadaşlar şu içten sürmeli kamera. Ama biz bunu yapmayacağız tabii ki, zor olur bizim için. Bayağı zor olur çünkü bayağı dik yerler, yani çok kötü bir yer bura. Ben burayı iki saatten önce bitirdiydim herhalde. İnşallah bir sefer kolay bitirir. Yavaş yavaş gidelim, gidelim, gidelim. Yani yerleri dar olduğu için araba çok çabuk devriliyor. Böyle yavaş yavaş çıkalım. Oy. Şeyli ya. Diğer Spintres videomda dediğim gibi e, aynı gerçek hayatta gibi yavaş yavaş döndüğü için lastikler yani biraz zor olacak bu bizim için. Bir de kaydırıyor. Çamur var şuralarda. Evet, çıkalım. Şuradan mı çıksam ki lan? Ay. Dur oğlum, sakin ol. Ben çıkmayı denesem mi de. Yok ya, biz düz devam edelim. Ya Allah bismillah diye şöyle drift atak. Ha. Kurtardık. Driftten kurtardık vallahi. Drift tehlikeli iş değildir derken gittik. Neyse
Senin kafanı sikeyim.
arkadaşlar, ben buna düzeltip bir geleyim diyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Her şey yolunda gidiyor şu anda. İnşallah yolunda gitmeye devam edecek. Bu bayağı bir zorlu bir görev olacak.
Tabii efendim.
Keşke videoyu durdurmasaydım düzeltirken. Şuradan. Oğlum bak gene gidiyor oraya ya. İlk kilidini kapalım. Belki de o yüzden çekiyor olabilir. Hepsi de aynı şeyde gidiyor olduğu için. Yani şöyle dört tekerde aynı şeyde gidiyor. Aynı anda patinajlıyor. Biri kalsa diğeri de patinajlıyor. Bir şey anlamadım ya, neyse boşver.
Uf, uf, uf. Vallahi çok kötü yerde durdum. Bu video bayağı uzun sürecek. Biraz değil. Ben şöyle tırmansam mı ki lan? Şöyle bir deneyeyim ben. Filmimizi de açak. Hadi oğlum. Hadi yaparsın da. Ha, biraz zor gibi. Böyle. Yok. Bu iş olmaz. Filmimizi biz geri kapatalım. Hayır, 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 hayır. Evet, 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 hadi, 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 hadi. İşte bu. Ama orada güzel viraj aldım.
Tabii efendim.
Viraj aldım. Virajlar ya yani yanladım orada. Ağır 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 ağır. Rotayı takip edelim. Yavaş yavaş. Bilerek de şöyle kenardan gidiyorum ki taşlara takılıyorum ya. Yani arabaya göt attırıyorum. Aşağı sürüklenmeyek diye. İyi dönsün diye. Yavaş ol, yavaş, yavaş, yavaş. Yo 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 yo. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Tabii efendim.
Bir şey yok, bir şey yok. Hayır.
Senin kafanı sikeyim.
Sen üç.
Hayır, hayır. Hayır be, hayır be. Hayır be. Hakikaten be, geliyor. Arkadaşlar video uzamasın diye videoyu durdurdum. Buraya kadar geldim. Aynı yerimize. Düştüğümüz yere kadar geldim. Buradan devam edelim. Yoksa bayağı bir uzardı video. Benim depoma yetmezdi. Yetmezdi yani. Sizin izlemenize de sıkıcı olur yani. Aynı yerde düş geri gel, düş geri gel, düş geri gel. Yani bayağı sıkıcı olurdu. Ben olsam yani izlemezdim böyle şey olsa. O yüzden ben de böyle bir şey düşündüm. Yaptım. İnşallah geri düşmeyiz. İnşallah. Şimdi esas sıkıntı sıkıntılı yerlere geldik. Aba, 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 hayır hayır hayır. Yo, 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 bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Dur, dur. Yavaş, yavaş. Sakin ol oğlum. Şu geriden de alak ya. Bu iş böyle gitmeyecek. Aa, battı. E.
Şöyle çift çeker alınca çok hızlı gidiyor. Tek çeker alınca çok yavaş gidiyor. Daha doğrusu hiç gitmiyor.
Allah Allah Allah.
Gitmiyor. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Şu anda iyi gidiyor bakalım. Arkadaşlar sayenizde videomuz çok iyi. Hemen kanalımız çok güzel ilerliyor. Sizin sayenizde hepiniz seviliyorsunuz. Hepimiz, hepiniz buramızdasınız. Yani hepinizi çok seviyorum. Abone olup like etmeyi unutmayın. Hepiniz de buramdasınız. Sizin sayenizde biz de büyük bir aile olacak arkadaşlar. Monitörümü yenileyip ondan sonra anakartıydı, cartıydı, cürtüydü, RAM'iydi falan alıp hepsini daha da iyi videolar çekeceğim arkadaşlar. Dif kilidini aç, dif kilidini aç. Ha, lazım olur bu cephelerde bize kilidi. İçten hiç sürmek. İçten, içtenin içini bile almıyor. Kamera hassasiyeti çok kötü ya, bir saniye. Tamam arkadaşlar, kamera hassasiyeti de ayarlandı. Şimdi bir saniye. Ya. Tamam, tamam, tamam. Ben de bir anda videoyu kapattım zannettim de arkadaşlar, o yüzden. Aa, şimdi böyle yavaş yavaş yavaş, aman yavaş, aman yavaş. Yavaş aman. Aman ha. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Güzel durdu ha. Neyse devam edelim. Boş yapmayalım. Böyle yavaş yavaş yavaş, sakin ol. Şu ikisini de bir kapatak biz. Yoksa bizim başımıza bela açacak. Ha baştan yine başlamayak. Ya şu dağlık tepelik yerlerde ne işiniz var be? Buraya araba girer mi arkadaşım ya? Neyse çift çeker al, gitmiyor bu böyle. Vay anasını be. Ha geldik. Vallahi geldik. Vallahi billahi geldik. Ha burada mı duracak? Burada mı duracak? Çıkmıyor bu. Çift çeker niye çalışmıyor oğlum? Iıı, çift çeker çalışmıyor. Eee, aç kapı yapayım mı? Ha? Ha, çift çekeri kapatmışım ya. Hayır, hayır, hayır. Gözünün yani düşme. Düşme gözünün yani. Lan bu çıkmıyor. Hadi la. Hadi la bak zorluyorum la. Hadi la. Hadi oğlum la. Bak çift çekeri de açıp kapatayım. Dur. Hadi la. Hadi la. Ana. Çıkmıyor lan.
Allah Allah Allah.
Hadi. Hadi be. Ya Allah bismillah deyip deneyek. Hmm. Dur dur. İyice mi konuluyor? Geri gel geri gel. Ağır ağır geri gel. Geri de git. Hadi hadi. Hadi. Hadi la hadi la. Hadi be kardeşim. Geri vurayım bir. Geri vur. Geri de gitmiyor. Hayır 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 bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şöyle arkayı sağlam almam lazım. Arkayı patinaj yaptırayım da. Tarafta olsa yine patinajlasın. Kilidini açar, iki tarafta patinajlasın. Bir fren yapıyoruz, yapamıyoruz daha doğrusu geriye doğru giderken. O yüzden bir taraf frende kalsın. Tamam, çiçekleri alalım. Orası artık bizim korunma yerimiz oldu. Basalım. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Hadi la, çiçeği aldım hadi. Gene çalışmıyor. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi, hadi lan çıktın la. Ee, kurtardık. Tamamdır. Kurtardık Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hepiniz ahamda buramdasınız. Kendinize çok iyi yap, iyi bakın. Ee, şimdi bu şeyimizin oynanan süre saat sıfır saat altı dakika. Harcanan yakıt altı litre yakmış. Az yani. Katledilen mesafe otuz metre. En iyi, önceki en iyi tamamlama süresi dört dakikaymış. altı dakika yaptık anasını. Dakikada bir litre yakmış. Az yakmış. Şimdi kendinize iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz. Aham da hepiniz buramdasınız. Kendinize iyi bakın. Haydi.